Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle basma kadayıf tatlısı yapacağız. Öncelikle yüz seksen gram tereyağımızı böyle erittik. Üzerindeki köpükleri alıyoruz. Sade yağ elde edeceğiz. E, bu sade yağı elde etmemizin amacı da kadayıfımızın yumuşak olmaması için sade yağ kullanıyoruz. Bu şekilde üzerindeki köpükleri alıyoruz. Bir de dip kısmında kalan tortunu kullanmıyoruz tereyağımızın. altı yüz gram kadayıf kullanıyoruz arkadaşlar. Taze kadayıf aldım ben. Ee, böyle yufkacılarda bulabilirsiniz. Ee, tazesini kullanmasını öneririm. Kullanmanızı <laughs> öneririm arkadaşlar. Şöyle bir açıyoruz, havalandırıyoruz. Yapışmış olanlarını e, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu mutlaka yapalım. Benimki doğranmış kadayıftı. Eğer doğranmamış alırsanız arkadaşlar şöyle elinizle koparabilirsiniz. Bıçakla yapmayın arkadaşlar. Hamursu olmasın, böyle ezilmesin kadayıflarınız. Bu şekilde açıyorum kadayıflarımı, yapışmış olan kısımlarını böyle elimizle açalım. İyice didikleyelim yani. Kadayıfımızı böyle didikledik. Sade yağımızı hazırlamıştık. Onun böyle donmasını bekledik arkadaşlar sürebilmek için. Önden böyle hazırlayın yağınızı. Donsun yani tereyağımız. Daha sonra işlemlere başlayabilirsiniz. Eğer aceleniz varsa biraz soğuduktan sonra buzluğa atıp da dondurabilirsiniz. O zaman da kısa sürede donuyor. Bu şekilde önce yağımızın bir kısmını, yani yarısını böyle tepsimizin içerisine yayalım. Kalanını da tekrar kullanacağız. Şöyle tereyağımızı tepsimizin tabanına sürelim. Kadayıfımızı yağlamıyoruz. Kadayıfımız böyle yağın içerisinde kızarıyor. Bu şekilde olduğunda çıtır çıtır olacaktır kadayıf tatlımız arkadaşlar. Şöyle tüm tabana yayalım yağımızı. Kadayıfımızı göz kararı iki parçaya bölelim. Ve şöyle bir parçasından elimizle hafif hafif tepsimizin tabanına yayalım arkadaşlar. Bu şekilde her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Tepsimizin tabanına göz kararı yarısını yaydım. Şöyle elimle düzeltip bastırıyorum. Kadayıfımız ne kadar ince olursa o kadar çıtır olur arkadaşlar. Eğer fazlası kalırsa kadayıfımızın hepsini üzerine yaymayacağım. Bakacağım yani. Ayarlayacağım göz kararı. Bu şekilde bastırdıktan sonra diğer fırın tepsimizle de üstünden bastırıyoruz. Her evde bulunabilir e, tepsiyi kullanın arkadaşlar. Ölçü hakkında soru işareti olmasın aklınızda. O yüzden böyle bu şekilde güzelce bastırıyorum.
Güzelce düz olmasını sağ. Kadayıfımızın üzerini düzleştirdik. iki su bardağı iki yüz milimlik olanlarla ceviz kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerine bolca serpiştiriyoruz. Hafif böyle iri çekim olacak. Çok fazla böyle un gibi de olmayacak. Dişe gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle her tarafına serpiştirelim cevizimizi. Cevizimizi her tarafına serpiştirdik. Biraz da Antep fıstığı serpiştirmek istiyorum. Toz Antep fıstığı. Eğer evinizde varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa da sorun değil yani. Şöyle lezzet vermesi açısından ben biraz serpiştireceğim aralarına. Biraz daha kalan yerlerini de serpiştireyim. Tatlımızın üzerine de iki dolu yemek kaşığı Antep fıstığımızı serpiştirdik. Kalan kadayıflarımızı da bu şekilde serpiştirerek yerleştiriyoruz. Şöyle eşit şekilde dağılmasına dikkat edelim. Elimizle de eşit dağılmayanları düzeltebiliriz. Tamamını ekledik kadayıflarımızın. Şöyle önce elimizle bir düzeltelim. Daha sonra yine tepsiyle bastıracağız arkadaşlar. Tepsiyle bastırdığımızda daha sıkı e, oluyor. Daha böyle oturuyor kadayıflarımız. O şekilde daha güzel olur. Şöyle düzelttik. Şöyle fırın tepsimizle üstten güzelce bastıralım. Bakın böyle daha düz bir şekil alıyor. Şöyle bastırdıkça. İyice bastıralım. Arkadaşlar eğer vaktiniz varsa böyle üzerlerine ağırlık bırakalım. Bu şekilde daha da çabuk böyle düzleşecek arkadaşlar. O yüzden yirmi dakika kadar falan bu şekilde üzerlerine ağırlık koyalım. Ee, tatlımızı çukur olan tepsiye yaparsak daha böyle tam denk gelecek ağzı ağzına göre arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz. Yayvan olanı üstüne bastırırsınız. Kadayıfımız üzerinde ağırlıkla beklerken biz de şerbetimizi hazırlayalım. beş su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. dört su bardağı da su ekliyoruz. Klasik su bardağıyla ölçümüz. Ve birkaç damla da şöyle limon ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açtık. Şerbetimizin kaynamasını bekliyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Orta ateşe alıyoruz. Yavaş yavaş kıvamlı bir şerbet elde ediyoruz. Şerbetimizin üzeri tamamen köpüklendi arkadaşlar. Çok güzel bir şerbet elde ettik. Köpük köpük oldu. Şöyle bir püf noktası bir, iki, üç, dört dediğimizde hızlı hızlı sayıyoruz böyle köpükleri. Eğer sönüyorsa şerbetimiz olmuş demektir. Bir diğer şekilde de bu şekilde bakabiliriz. Son damlalar ağır ağır akmaya başladıysa şerbetimizin kıvamı olmuş demektir. Yani böyle su gibi akmıyorsa, biraz daha koyulaşmışsa şerbetimiz, e, şerbetimizin kıvamı yeterlidir arkadaşlar. Kapatalım altına.
Tatlımızı yirmi dakika böyle üzerinde tepsiyle birlikte dinlendirdik. yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. En alt katına koyalım ki altı da güzelce kızarsın. Fırınınızın çabuk pişirmesi veya yavaş pişirmesi pişme süresini uzatıp kısaltabilir. Yarım saatte pişireceğiz. Üzeri ve altı kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımızın üzeri kızardı, altı da kızardı. Üzerine yine aynı siyah tepsilerimizi şöyle kapatıyoruz ve dikkatli bir şekilde ters çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çevirdim ben. Tatlımızı pişirdiğimiz tepsimiz boşaldı. Onu yine tereyağımızla yağlıyoruz. Tüm kalan tüm tereyağını ilave ediyoruz. Alt kısmında böylece tereyağımızla pişirip kızartmış olacağız. Tereyağımız tepsimizin içerisinde eridi. Şimdi çok dikkatli bir şekilde e, tepsimizin içerisine ilave edeceğiz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yapıyoruz. Şurası hafiften kalktı, orayı düzelttim. Şöyle kenarlarını da temizleyelim. Tatlımızı fırına gönderelim. Alt kısmının da daha güzel bir şekilde kızarması. Tatlımızın altı ve üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıkardık. İlk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. on dakika on üç dakika arası böyle oda sıcaklığına geldiğinde şerbetini vereceğiz. Tatlımızı on dakika dinlendirdik. Elimle kontrol ettim. Oda ısısına geldi. Hemen şerbetini veriyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde güzelce şerbetliyoruz. Mis gibi oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır oluyor. Bu tarifi <laughs> mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kaçırmamanız gereken bir tarif. Misler gibi. Hatay'ın e, meşhur tatlılarından kadayıf tatlısı. Künefe de meşhurdur arkadaşlar burada. Daha çok yani künefeyi tercih ediyorlar ama bu basma kadayıf da çok güzel oluyor. Şöyle her tarafını şerbetleyelim güzelce ve dinlendirelim. Şerbetin tamamını verdim. Tatlımız üç saat dinlendi arkadaşlar. Şimdi kesme işlemini yapalım. Bakın. Çıtırtısına bakın arkadaşlar. üç saat sonra bile böyle çıtır çıtır. Dilimlerken özellikle konuşmamaya dikkat ediyorum ki çıtırtısını duymanız için. Bir tarafını komple kestik arkadaşlar. Diğer tarafından kesiyorum.
Şerbetin kıvamı e, önemli arkadaşlar. Göstermiş olduğum gibi yaparsanız şerbetin kıvamını çıtır çıtır bir tatlı elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle üzerine de yine Antep fıstıklarıyla süsleyeceğim. Kaşıkla ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve bir de dediğimiz gibi böyle pişirmesine de dikkat edin arkadaşlar. Güzelce iki tarafını da kızartın. Ee, bu püf noktalarına dikkat edelim. Ve yağımızı da e, aklıma gelmişken söyleyeyim. Sade yağ yaptığımızda da çok fark ediyor. Sade yağla da çok güzel böyle çıtır çıtır oluyor. Bu şekilde süslememizi tamamlayalım. Bir dilim aldık tatlımızdan, çıtır çıtır oldu. Şöyle yakından da gösterelim. İçerisi bol cevizli, nefis bir tarif oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.